Bu ne amına koyayım lan?
Ananı sikeyim.
Böyle kalsın. E yaz, e, e yaz abi, E yaz.
Abi. Hayır, kafasının arkasına yüz çizelim.
Dur dur.
Ben bakmayayım mı?
Kafasının arkasına surat çizelim.
Niye bu kadar ince?
Sen bakma, sen bakma.
Abi gözünü seveyim, kafasının arkasına surat çizelim.
At yere abi.
Abi gülen yüz yap. Kafasının arkasına gülen yüz yap.
Oğlum. Dur lan dur bir dur.
Oraya üç gıdım saçı kaldı, onu alma abi.
Peki ödülüm ne oluyor?
Yok.
E?
Yalnız iyi tıraş ediyor ya.
Sigara yakar mısın bana bir tane?
Yok, sigara migara yok.
Niye?
V I P kuaför mü kardeşim burası?
Ceza oğlum.
Peki gerçekten kuaför mü burası?
Evet.
Ne yapıyorsun abi? Avatar şeyi mi çiziyorsun? <laughs> Aa! Okul müdürüne döndüm. <laughs> Hülya abla. Kurtar beni.
Bu şey sa
Bu arada ilk kestiği yer daha mı çok kesilmiş gibi, kel gibi amına koyayım.
saç ekimi. Saç ekimine geziyor.
Neye benziyorum? Neye benziyorum?
Sik kafalı, sik kafalı Japon.
Bakma. Bakma.
Abi yarısı yenmiş ereğe benziyorsun ama.
<laughs> Bak. Bakma.
Çek lan kafanı. Ananı sikeyim.
Bakma.
Al kardeşim.
Siktir. Yok lan.
Abi ne olur şu gülen yüz dediğimi yapalım ya.
Şuradan ver bana.
Arka tarafa.
Oğlum arka taraf mı kaldı amına?
Al. Çıkarttım. Çıkarttım lan burada bak.
Vallahi çıkardı lan.
Sarı filtre istiyorum. Orada.
Oğlum müthiş yaptım lan.
Abi oralarda sivilce olabilir, yavaş.
Yok yok merak etme. İyi bakayım bir karşıdan göreyim.
Sigara versene bana sigara.
Şöyle bir şöyle dön. <laughs> Bir şöyle. Vallahi kusursuz çakmışım ha.
Abi.
Ne olur şu suratı yapalım mı?
<laughs>
Neyi?
Bak nasıl ama biliyor musun abi? Göz olan yerlerde saç kalacak. Arkayı da açacağız. Çift tarafta aynı görünecek.
Nasıl yani?
Yani göz dediğimiz yerlerde saç bırakacağız.
Ya göz sadece saç bırakacaksın göz niyetine.
Gerisini komple keseceğiz.
Abi.
Yok patlamadım oğlum.
Klaf sen kaç yaşındasın?
Dedeme benzedim amına koyayım.
Arkalı önlü aynı olacak çocuk abi.
Patlayan peki bu?
Ben
Klaf sen şu an kaç yaşındasın?
Yok da patlıyor değil.
fiziksel olarak
Hayır normalde kaç yaşındasın?
Çıkardı mı çıkardı.
yirmi yaşındayım.
Dökmeye çalışmıştım.
<laughs> Yarrak yirmi.
Dökülmüyor mu öyle bir şey?
Şu an benim amca amcam
Çıkardı mı?
Oğlum patlayan olsaydı patlamıştım bu arada.
gibisin.
Kanka dökmeye çalışmıştım ben onun içinden böyle böyle.
Oğlum ben otuz yaş arttım.
Bir tane ağız bırak abi saçlardan, iki tane de göz bırak.
Sakallarına da gireyim mi? Yoksa ha tar o aslında var ya bunu sıfır
Evet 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 sakala da gireceğiz.
Bir üstü
sakalı.
Aslında evet, sakalıyla güzel olur sıfır olursa şey.
sakalı bir sıfır bırakalım, böyle dümdüz bırakalım, üstü bir sıfırla.
Kanka arkana bana dönme.
Öyle bak.
Dur bakayım bir şey deneyeceğim.
<laughs>
Korkuyorum.
Abi şu ağız gözleri dene ne olur
Dur bakayım.
Gülüyor aslında
çift taraflı kılaf yapalım.
Dur o zaman.
Tişört var ya.
Bir şey diyeyim mi? Makine çok güzel kesiyormuş ha. Kardeşim niye kapattın o?
Lan yanlışlıkla tıkladım şey aldım.
Gülen yüz yapıyorum.
Abi kamerada bir önüne arkasını dönsene.
Bak şurası da kaşı olsun. Bak, agresif yapacağım.
Çok merak ediyorum şu an. Chat ben de görmüyorum, merak ediyorum.
Ben görmek istemiyorum kanka. Abi bir çevirsene bana doğru biraz.
Abi bunu böyle bırakıp karanlıkta bir test edelim ya.
<laughs> Mesaj geliyor, sevgilim ayrılmış ben.
Şeyi versene, beyaz peçete versene.
Abi bir fotoğraf çekebilmiş kafaya.
Ben de, ben de bir şey diyeceğim. Claf'ın kafasının arkasıyla bir selfie alabilir miyiz? <laughs> Şöyle beraber, hep beraber.
Al kardeşim.
Haydi. <laughs> Glove hiç bozma. Girin abi, kadraja girin.
Gözüküyor mu ki?
Gözüküyor.
Kafanı eğ böyle. Ha. Dur bakayım. Diş yapıyorum mu?
Bir de yayına döneyim mi?
Bekle göstereceğim.
Paylaşma da şimdi erkenden spoiler yemesin millet.
Oğlum <laughs> ne spoiler lan. <laughs> Kafa mı kaldı ama?
Görmediler daha dur.
Tamam.
Daha görmedi oğlum insanlar. Ben de görmedim ama.
Biz de görmedik.
Bak şu şey yaptım ha.
Kaş yaptı.
Tek kaş yaptım. Dön bakayım bir şimdi yayına. Kalk arkaya.
<laughs>
Dur bakayım.
Bakayım.
Şimdi bu tarafını dön. Şimdi tam dön.
Bir daha dön şimdi.
Tam dön şimdi. Bir anda.
<laughs>
<laughs>
Acının, acının tatlı tebessümü.
Oğlum adam Batman olmuş amına koyayım. <laughs> Bir şey söyleyeceğim, o gece işte yatakta dönünce böyle oldu.
İşte böyle oluyor böyle.
Anlamamıştım ama. <laughs> Tamam şimdi daha farklı bir şey yapıyorum.
Ne ara bitirdin oğlum?
Allah takır tukur yedim.
Ne yapabiliriz?
Bir de arkayı da komple alalım abi aynen.
Dur bakayım.
Şu saç arkadan çekiç gibi geliyor böyle tok çekici.
Bu arada o adama yakışıyor lan kısa saç.
Kafa o şekilde ya. Uzun saçta da Mia Khalifia'ya dönüyorum.
Kime?
Niye?
Mia mı?
Biraz ya.
Mia, Mia Khalifa amına koyayım vallahi diyorum.
Mia Klafia?
Ya Khalifa ya.
Kılaf ya.
<laughs> Mia Khalifa oluyorum. Mia Khalifa ya güzelmiş.
Yakın neyse.
Ben de yorulmuş gibisin Emine koyayım.
Evet ya, yoruldum ya.
Evet evet. Abi yorucu ama sizin bir sürü kastınız kendinizi. Şey yaptınız.
Annem mesaj atmış artık oğlum değilsin diye.
Annen izliyor mu şu an?
Demek ki normalde de istemiyormuş zaten.
<laughs> Normalde de istemiyormuş.
<laughs>
Aga be.
Makine de iyi oluyor ha.
Ha.
Makine bayağı iyi yanıyor.
Yani şarjlı olup da şu yana senin.
Abi berber dediğim biraz da değdirecek ya abi.
Elraen.
<laughs> Abi o sırtımdaki ne?
<laughs>
Aa diye.
Şşt, tarak tarak.
Bak bunları
Abi aslında şekilli oldu abi. Bolt vardı ya köpek. Onun şeyini desenine benzedi.
bunu pencerede şurası kaşım mı saçım mı ne amına koyayım.
<laughs> İkisi de olabilir. Arkadaşlar bilmediğiniz her boku atlamayın. R yapmasını bilin.
Bu da size ders olsun he.
Bu hem size hem de bana çok güzel bir ders olsun.
<laughs>
Bundan sonra Flower sıra sende kardeşim. Reddediyorum senin kesmeme şeyini, keseceksin.
Sana şu
<laughs>
Abi zevkle kesiyor gibisin ya.
Çok eğlenceli ya.
İstersen Aka bir de sen devral.
Ya hiç öyle bir şey olamaz kanka şu an.
hala boya bırakıyor saçım ya.
Bunu böyle bırakalım ya. Kalsın böyle.
Bir de bin lira donate atıyorlarmış. Bunun üstüne de hamam böceği.
Sen yoruldun gibi abi.
Saçını suya tutmamız
Aynen öyle yapacağım. Üstüne bulaşır hepsi.
Tamamen hepsini alamayacağız. Her türlü berbere götürmek zorundayız.
Yarmadaya döndü kafası.
Flower yeni transfer olmuş futbolcu gibi duruyor <laughs> harbiden amına.
Bu arada.
Ya.
Aa bir de TikTok çekecektik. Ananı sik. Keşke bundan önce çekseydik lan.
Bugün çekmeyiz artık onu ya.
Kanka uzayınca mı çekeceğim?
Senin eski videon var mı?
Ne?
Allah belanı.
Montaj demiş iyice morarmış.
Senin eski videon var mı?
Yok.
Kanka şey yaparız. Bu maymuna mı deli oluyorsun var ya.
Bir şey diyeyim mi? <laughs>
<laughs> Mecnun dönüşü.
Sen bir de onu benim gözümden gör. Bir şey diyeyim mi?
Ulan oynarsın değil mi kanka maymun yerine?
Hoşuma gitti daha benim böyle.
Ama sakal da gidecek.
Yok sakal gitmesin ya bence.
Bence de sırıtmadı bu
Kağıtta
Ya ama
arada.
saç sakal yazıyordu.
bokunu çıkardılar ya.
Yalnız güzel oldu.
Şunu ihmal etsem gelir alırlar seni.
Bir şey diyeyim mi? Buradan böyle şey
Çok iyi bence lan.
Gel yedireyim.
gidersek yedirirsen saç.
Aynen.
Sikikler ya. Güzel oldun bu arada ya. Bayağı yakıştı.
Sakalı almazsak okeyim ben bu arada.
Uy, abi sen ne yaptın ya?
Kardeşim ben yetenekli adam. Bunu artık anlayın ya.
Bu arada sakal alma bence abi. O kadar da olmuyor.
Ya çok güzel shadow attı ha. Çok güzel gölge attı. Ben buradan görüyorum şu an.
Oy. Oy.
Çok güzel bu arada.
Çok sağlam gölge attı bu arada.
Flower'ın kuaförden iyi kestin abi.
<laughs> Bir de sıfırla kesti onu, hani üstten böyle trimledi yani.
Ee böyle kafa kullanmadım yani ha, ona göre. Kafayı sırtımda kullandım.
Stafford'a benziyor.
Harbiden Ed Stafford'a benzemiş.
Hidra değil mi bu amına koyayım?
Oradaki espri kimse anlamadı.
Ben yaratıcı espriler yapmayı seviyorum.
Ağzımızın şekli benziyor tamam.
Ne dedin Aki?
Anladım da üstüme almak istemedim ben onu ya.
Ne dedi?
Sen bu arada. Kafa yapıyor, her şey benziyor ya.
Çenen geride. Onun öyle.
Ben bunları
Aa, Kordi de yapacak bunu.
Yarrağı yedik ama.
Evet. E şimdi değil belki ama sonra yani.
Tukan abi seçti.
Allah bana fark etmez.
Yok oğlum, Tukan abinin seçtiği bir kişiydi.
Öyle demedik.
Şu yoğurt mu atacağım?
Saça bir sekiz jilet atılmaz mı ya? Şey,
Şu kaşıma da sekiz atsa.
evet, kaşa bir sekiz modeli yapmadık mı abi?
Ne o?
Ama oğlum benim kaş çok uzun amına.
Yok yok, bir şey olmaz bu arada.
Aa, şey mi Atakan mı?
Getir kaşını getir.
Nereye götür?
Bak bak. Ya.
Atacak mı abi?
Ne o?
İnsan değil oğlum.
Bebe. Harbi gerçekten yaptım ya.
Oğlum.
Aa, kaşa çizik mi?
Evet. Bakayım mı? Ananı sikeyim.
Hapishane kaçkını.
Abi bir de şuradan palayla vursana suratını.
Dur bakayım.
Çift çizik.
Oğlum yakışıklı oldu çocuk lan bayağı.
Yakıştı.
Sakalı kesme.
Sakala dokunmayalım bence abi. Çok güzel oldu böyle. Ceza mıydı ödül mü?
<laughs> Eee kardeşim ananı s-
Ya.
Şöyle bir sağa sola dön bakayım bir bakayım.
Sen ne gezdirdin suratına?
Oğlum sen bayağı reis oldun lan.
İyi oldu ya. Sakalın arkasına girsek mi?
Nereye?
<laughs> Altlarını düzeltsek mi?
Şuradan şöyle düzeltsek. Sen beni komple bir şuraları da üçlü alsana.
Dur bakayım. Kaldır bakayım arkaya.
Yine gölge atıyor.
Sakalları düzeltiyor. Abi güzel işte. Böyle çizgileri falan var.
Çok sağlam oldun kanka.
Yoğurt mu?
Gerçekten
Harbiden yaparmış bu iş ha. Meslek olarak. Diğer tarafında.
Dur bakma, bekle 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 niye olsun.
Saçlarıma bak, gittikçe pembe oluyor ya. Gittikçe daha da pembe oluyor ya.
Küçük makas var mı ya? Bıyığa girsek.
Telefonda var.
Ben mi? Ben mi?
Aynen yer değiştirseydik bu arada bin alırdık. Kafama bak.
Yoğurdu alırdım. Ben bunu alırdım.
Ben bunu alamam.
Ben bunu alırdım. Ben önceden çok attım.
Ben aç kalmam arkadaş.
<laughs>
Ben aç kalmam.
Bu arada harbi güzel oldu ha.
Ben aç kalmam.
Ya nasıl göremiyorum ki oradan da ya. Abi bir tane telefonundan.
Daha bu arada bunu yayından sonra bir girerim ben şu tam hani sıfırlamadım.
Şey yap. Club bir göster kendini sonra yandan bak.
Bu arada harbi güzel oldu lan.
Bayağı yakıştı bu arada.
Çevir bakayım kafanı şöyle tam yukarı çapraz yani şekilli dur ha. Aynen. Şöyle aynen. Bir de bu tarafa kaldır kafayı hafif. Aynen.
Yayına bak soldan.
Tamam şu yayına bak.
Soluna bak soluna.
Allah kahretsin ya.
Yani evet. Güzel oldu. Abi teşekkür ederim. Bu da sizin ücretiniz artık.
Eyvallah kardeşim. Sağ olasın.
<laughs>
Şey bir kulakları da
Borcumuz ne kadar? <laughs> Yakar mısınız şöyle?
Kulakları da yan şeyler, çıraklar alsın.
bir yakın kulakları.
<laughs>
Oy yoruldum ha.
Şimdi ben direkt duşa mı girsem buradan?
Zor iş. Hayır senin saçın bitmedi daha.
Sen, sen bir dur orada.
Oğlum kaşın moşun iyi oldu ha.
Ben kaşımı görmedim bu arada. Hiç ona dikkat etmedim.
Bunu berbere götürmemiz lazım.
Bak dur şu kamerayı aç. Dur bakayım.
Ya evet.
Bak bak. Sen şeye bak, ekrana bak sürekli. Ben açı vereceğim sana.
Ben gördüm telefondan ya. Hmm. Sevdim. Ama sakalı kesersek var ya çok kötü
Neymiş ya? Evet.
Evet.
şeyler olur şu an.
E, şeyde biraz uzadı mı saçlar hafif? Tamam işte. Çok özeniyorum arkadaşlar kısa saça ya.
Ama evet kafan çok şey.
Çok rahat şu an ya.
Kısa, kısa için çok düzgün.
Kafası çok düzgün abi. O yüzden öyle.
Kafan çok düzgün.
Gökhan.
Ah!
Senin göt mü gözüktü?
Yok gözükmedi.
Ama az önce bir çatal matal dediler. Sen bir verdin galiba.
Sen orada bir zıpladın ya, biz kameraya yansımadı ama biz bayağı gördük.
Evet sen bir verdin muhtemelen.
<laughs>
Şu kapıda.
Hayır Tukan sakin, merak etmeyin kesmem. Ben şu an kesersem boku çıkar çünkü. Hadi bence gelin bir vedalaşalım. Bu arada Eğrecius yirmi lira mı? Ne zamandır böyle eğlenmiyordum. Elinize sağlık abi. Eyvallah kardeşim. Sık sık yaparız.
İki defa görünmüştün ama.
Sık sık yaparız.
Bu arada harbiden ilk kestiğin yer daha bir parlak abi.
Ee,
Saçım uza uzadıkça <laughs> bundan sonra berberim Tuğkan abidir.
bakayım ya halledeceğim onu. Kazandırıyor ya. Teşekkür ederim. Aa dur dur.
Aa çekiliş var.
Çekiliş çekiliş.
Aa çekiliş.
Şuradan kaç kişi var orada? Tamam yeter. Yapıştır. Oo.
dokuz bin yedi yüz.
Ta on bin kişi, on bin plus.
Kamerayı tutalım mı?
Ne yapıyorsun oğlum?
Ha?
Ne var la horoz?
Kamerayı tutalım mı?
Abi şimdi
Ya sen, sen şey
Ek ekranın hala
Oğlum yerde çok kıl var.
yap.
Dağıtır bütün burayı ya.
Ee,
şu an.
Dağıtır mı?
dur.
Dağıtır.
Biz okuruz.
Çok kıl var.
Selamun aleyküm.
Bana
çıkıyor. Ne vardı?
Uy.
Küçük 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 küçük.
Mouse vardı.
Arkadaşlar çekilişe katılmayı unutmayın.